Şimdi sabah itibariyle AK Parti'den iki isimle konuştum. Hani bu 12-13 günlük süre. Bu arada yarın itibariyle 12 gün var galiba.
Evet.
Ya zaman ne kadar hızlı akıyor. Önce bir şey söyleyeyim. Bizim bu kamuoyu araştırmaları ekibinde çalıştığımız bir istatistik hocamız var. Onun şöyle çok güzel bir sözü var. Der ki, iki turlu seçimlerde ilk turda sonuç alınamazsa ilk turu devasa bir kamuoyu araştırması gibi görmek lazım. Hayli pahalı ve maliyetlidir ama yani aslında dün itibariyle hani başkanlık seçimi, Cumhurbaşkanlığı seçimi açısından baktığımızda önümüze çok evet, en güvenilir anket sonucu var.
En güvenilir anket o.
Milyonlarca insanın katıldığı %90 düzeyinde toplumun bir anket sonucu var. Şimdi benim AK Parti tarafından aldığım şey şu izlenim. Vaatleriniz olacak mı dedim. Yani bu önümüzdeki günlerde.
Ya nasıl bu arada yurt dışı oylar kullanacak mı tekrar?
Evet.
Yurt dışındaki vatandaşlar
Kullanacaklar.
Kullanacak.
Kullanacaklar.
kullanacaklar mı?
Hatta mesela bu ilk seçimde hani kilometrelerce, yüzlerce kilometre gidip oy kullananlar var.
Kullanacaklar. Takvimi de açıklandı onun.
Tekrar gidip vereceğiz diyorlar.
Şimdi tam onu diyecektim, yani deprem bölgesine insanlar gitti, orada kampanyalar yapıldı
Deprem bölgesine gidecek mi tekrar?
Tekrar gidecekler tabii.
gidilsin diye. Şimdi 2 hafta sonra
Yani kullanmak isterlerse tekrar gitmeleri mümkün veya yurt dışı için de aynısı.
Evet.
Hatta yurt dışının takvimi de açıklandı. 5 günlük bir zaman dilimi galiba.
Evet.
Öyle bir şey var.
Düşebilir.
Düşer.
Şimdi bence evet.
Katılım düşer değil mi?
Düşer.
Düşer, düşer.
Ya
Bundan da Cumhurbaşkanı Erdoğan etkilenir herhalde. Çünkü daha çok oyu o alıyor. Değil mi?
Evet.
Yurt dışı oylardan, evet.
Yurt dışı oylarda.
Evet.
şimdi gördüğüm kadarıyla AK Parti tarafından bence son derece makul bir yaklaşım bu. Yeni bir vaat, yeni bir paket, yani toplumun önüne koymak, ekonomik herhangi bir konu, başka bir alan. Böyle bir şey görünmüyor, böyle bir şeyde niyetleri yok. Rutin akış içinde devam etme niyetindeler. Yani bir kampanyanın akışında o her neyse, öyle hani zaten seçim döneminde mitinglere rağmen bunu söylüyorum. O eski seçimlerdeki o şaşalı gürültülü işler olmadı hani afetin de çok ciddi etkisiyle. Ama benim asıl söyleyeceğim şey şu burada. Seçmen zaten gerçekten Turgay Hoca'nın söylediğini de belki tekrarlamış olacağım ama satın alacağı ne varsa satın aldı. Duruşunu ilan etti, yerini ilan etti vesaire.
Yani yeni bir ekonomik vaat ya da hani bir özgürlük adımı, bunlar hiçbirisi artık bir anlamı olmaz.
Hayır, hayır, hayır. Hı hı. Bu oylardan, bu tercihlerden de geri adım olmaz ama katılımla ilgili bir farklılık olabilir.
Evet. Yani biraz o belirleyici olacak gibi.
Yani evet, katılımla ilgili bir farklılık olacaktır. Ben dün akşamki balkon konuşmasında da dikkatimi çekmişti. Yani Sayın Erdoğan'ın önümde 13-14 günlük bir süre var. Bunu gayet ciddiye alarak, hiçbir şekilde şansa bırakmadan, ya nasıl olsa aramızda bu kadar fark var.
Yarından itibaren dedi zaten.
Evet, başladığını düşünüyorum. Zaten bunun emareleri de ortada. Muhalefetin de bugün itibariyle ortaya çıkan o açıklamalarında buna dönük. Yani önce bir moral motivasyon sağlayalım, tekrar insanlarımızı inandıralım vesaire gibi. Ben bunun artık kolay olmadığını düşünüyorum. Yani hatta ben kolay olmadığını düşünüyorum derken biraz nezaketen söylüyorum. Bunun mümkün olmadığını düşünüyorum. Çünkü İYİ Parti'ye özellikle bir bab açacağım burada. Bir soru soracağım. Sayın Akşener'in buzdolabında olan şeyleri hatırlıyoruz değil mi? Bir buzdolabı var Sayın Akşener'in.
Mutfağını kastetmiyorum. Mutfak konusu daha çok Kemal Bey'e ait de.
Onlar çıkacak.
Evet, onlar mesela aslında benim dün gece öğrendiğim kulislere göre yavaş yavaş da ortaya çıkmaya başlamış. Öyle çok gizemli şeyler değil. Yani ben söylemiştim hani başka bir yol haritasıyla gidelim. Bana bunları dayattınız, getirdiniz, geldiğimiz nokta.
Ama bu ikinci turdan sonra mı? Yani bu ikinci turun ardından herhalde.
Seçime kadar herhalde bunlar ortaya çıkmaz.
Yok, 1 ile 2 arasında bunları kamuoyuna getirmek hiç kimsenin siyaseten işine gelmez.
Evet.
Fakat biyolojide bir doğal gevşeme diye bir şey var.
Çok pardon, ben söylemiştim dedikten sonra ne olacak? Yani Sayın Akşener bunu kime söyleyecek?
Kılıçdaroğlu'na ve ekibine.
Kavga, yani bu bir kavga gerekçesi.
Zaten kavga.
Ya da seçmene de söylemiş olacak aslında.
Yani bu şu demek yani ayrılacak ittifak o zaman.
Hayır, ayrılmayacak. Sadece diyecek ki
Ne ben söyledim ne oldu? Tamam sen söyledin ben de denedim olmadı.
ya Kemal biz
Ya bir de bu seçimden sonra ittifak niye ayakta kalıyor ki ben
Yolumuza devam edelim böyle bir şey mi olacak yani?
ben şeyi de anlamadım.
anlamadım yani. Gerek yok diyor.
Bir dakika şimdi.
Niçin ayakta ittifak?
Ha niye söylemesin ki bunu? Ya bir siyasetçi doğru yaptığı iş, üstelik bunun yüzünden özür dilerim ama hakarete uğramış, bunca lince uğramış bir siyasetçiden bahsediyoruz. 4 gün boyunca Meral Akşener'in hem bir siyasetçi olarak hem bir kadın olarak hem de bir anne olarak duymadığı laf kalmadı yani bunları hani burada konuşmaya hepimiz hayal ederiz ama bunu söylemek hakkıdır ama bunu söylediğinde bak ben demiştim olmadı hadi.
Ama işte ikinci hamle lazım Nasuhi.
İkinci hamleleri yok ki Kemal.
Sorun orada kalıyor biliyor musun? Heh.
İkinci hamleleri yok. Bu seçmeni tekrar ne kadar taşıyabilirlerse onunla önümüzdeki döneme girecekler. Dün akşam itibariyle aslında başka bir strateji izlediler ve başarılı olamadılar. Çünkü iyi planlamadıkları belliydi. Bana sorarsanız galibiyete, kazanmaya o kadar odaklanmışlardı ki bir B planları yoktu. Neydi onu da söyleyeyim size. Akşam hangi saatlerde, şu an saat işte bundan bir saat sonra filan. Ya sayılmayan oyların büyük bir bölümü CHP ve HDP oyları diye bir şey başladı. Gazeteci arkadaşlarımız aralarında yazışıyorlardı. Bana da geldi bir iki tane.
Evet, özellikle büyük şehirlerde.
Ya bazı muhalif kanallar seçim ekranı vermeyi bıraktılar.
Ya dedim ki evet.
Yani sonuçlardan rahatsız oldukları için. Bazı meslektaşlarımız gelen sonuçların, yani kendilerine yakın kaynaklardan gelen sonuçların yanlış ve manipülatif olduğunu düşünerek, evet, işte Ankara ile ilgili söyledim başında, onları vermeyi bıraktılar.
Evet.
Bu gerçek değil dediler. Üst üste çok iddialı açıklamalar yaptılar. Çok büyük cümleler kurdular. O cümlelerin altında ezildiler mi bilmiyorum. Çünkü bugün bir tweet attım. Yani bu memlekette her şey olabiliyorsunuz ama asla rezil olmuyorsunuz. Çok konforlu bir şey diye.
Evet.
Öyle bir tarafı var. O yüzden yani o sükunet vesaire meselesi çok önemliydi.
Yani mesela Sayın Kılıçdaroğlu'na çıkıp bu açıklamayı yaptırmak, 700 yerde, 300 yerde itirazlar, bazı yerlerde tekrar tekrar itirazlar. Ben de burada yayında dedim ki tamam bu itirazlar böyle. Bu bize ne söylüyor? Mesela bu itirazların toplamından bir oy alanına mı işaret ediliyor? Mesela 1 milyon oyla ilgili sorun var. 2 milyon, 500 bin her neyse. Altı doldurulamadı. Yani Kemal de birkaç defa söyledi. İki Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın bu konuda ön almaları kendilerinin siyasi geleceği açısından önemli olabilir. Fakat sergiledikleri tablo toplamdaki tabloda iyi bir yere karşılık gelmedi. Ömer Çelik'in de
Şu tabloya bir bakalım mı?
Evet.
Meral Akşener'in hakkı olacak dediniz ya.
Evet.
Şimdi İyi Parti ne yapmış bu seçimde? 9.69, 9.96 neredeyse aynı oylarını korumuş.
Evet.
Bu masadan kalkma, masa tartışması sırasında biz İyi Parti'nin ciddi bir oy kaybettiğini biliyoruz. Kendileri de kabul ediyorlardı.
Evet.
Sonrasında bunu toparladık dediler. Hatta üstüne çıktık, 11-12'yi bulduk dediler. Ne arttırabilmişler ama o kaybı da telafi mi etmişler? Bu tabloyu nasıl okumak lazım?
Şöyle,
İyi Parti bu seçimde nasıl bir sınav verdi?
yani anketlerin bütün güvenilirliğini yitirdiği bir dönemde bunu söylemek zor ama ben İyi Parti'nin benim gördüğüm bazı saha çalışmalarında %6'lara, 5,5'lara kadar gerilediğine dair rakamlar gördüm. 7 diyenler oldu, 7,5 diyenler oldu. Aytun Çıray'ın açıklamalarını hatırlayınız.
O krizden sonra.
Yani partim bu noktaya geldi, oradan yukarıya çıkarmak istiyorum açıklamalarını da hatırlayalım. Burası gerçekten belli bir düşüşten sonra gelinmiş bir mesafe. Bu düşüş ister 6 kabul edin, ister 7 kabul edin, bir yere gelinmiş. Bundan sonrasına gelmesi için işin bir takım manipülatif anketler, şunlar bunlar ortaya çıktı. Bu arada onlar da konuşulacak. Bakın o konuda da Cumhuriyet Halk Partisi'nin de söyleyecekleri var. Not edelim bunu. Bu anketli...
Bence anketleri masaya yatırmak lazım bir programda Kürşat Bey.
Evet, doğru, haklısın.
Yok, bu söylediğim bundan daha
Uzmanlar
Anketler masaya yatacak gibi değil ama.
farklı bir şey.
ama
Yani evet.
Ben dün baktım biraz gerçekten.
yani 15 tane anketten 2